Hikayem Burada kanalına hoş geldiniz. Ben Doruk. Matematik sınavı başlayalı on beş dakika olmuştu. Öğretmen birden bağırmaya başladı. Ne cüretle benim dersimin sınavında kopya çekersin? Bunun hesabını vereceksin. Başta bana söylediğini anlamadım. Kafamı kaldırdım. Öğretmenin gözlerini bana dikerek bağırdığını fark edince şoke oldum. Sesim titreyerek, "Hocam tabii ki kopya çekmiyorum. Sınavın başından beri seni izliyorum. Arkadaşlarının yazdıklarına bakıyorsun. Onlardan kopya çekiyorsun," diyerek sınav kağıdımı aldı. Ardından, "Bu seferlik okul yönetimine bildirmiyorum. Fakat bir daha yakalarsam böyle anlayışlı davranmam. Öyle bir durumda da seni okuldan atarlar," deyip sırıttı. O sırıtmayı görünce beni neden haksız yere suçladığını anladım. Hikmet Hoca yine yapacağını yapmıştı. Beni tehdit ederken kullandığı şeylere bir yenisini daha eklemişti. Böylece evindeki tüm ayak işlerini bana yaptırmaya devam edecekti. Hikmet Hoca okulumuza bu yılın başında geldi. Ben onu okul başlamadan önce yaz tatilinde tanıdım çünkü bizim yanımızdaki eve taşındılar. Annem her yeni komşumuza yaptığı gibi onlar için de harika bir kurabiye tabağı hazırladı. Birlikte ziyaretlerine gittik. Hikmet Hoca'nın matematik öğretmeni olduğunu o gün öğrendim. Karısı da öğretmenmiş ama artık çalışmıyormuş. Çocukları yokmuş. Ziyaretin sonunda Hikmet Hoca, "Ara sıra yardıma ihtiyacımız oluyor. Bize destek olursun değil mi Doruk?" diye sordu. "Tabii ki efendim, hiç çekinmeden söyleyin lütfen," cevabını verdim. Başlarda seve seve yardım ettim. Fakat istekleri bitmiyordu. Hikmet Hoca da karısı da her konuda beni çağırıyorlardı. "Doruk, arabayı yıkar mısın? Doruk, lütfen çöpleri atar mısın? Doruk, çimleri kesmem mümkün mü?" Kötü olansa istekler bir süre sonra rica olmaktan çıktı. Resmen emre dönüştü. "Doruk, seni çağıralı on dakika oldu. Neredesin? Derhal şu çöpleri çıkar. Doruk, hala arabayı yıkamadın mı? Senin yüzünden işe geç kaldım. Acele et." Artık sinir oluyordum ve haliyle de yardım etmek istemiyordum. Beni çağırdıklarında hep bir bahane uydurup gitmedim. Ancak okul başladığında Hikmet Hoca'nın matematik öğretmenim olduğunu gördüm. Eline geçen her fırsatı kullanarak beni tehdit etmeye başladı. Az önce anlattığım haksız kopya suçlaması da bunlardan biriydi. Beni müdüre şikayet etmemesi karşılığında onların ayak işlerini yapmaya devam etmemi istedi. Mecburen kabul ettim. Oturduğumuz mahallede Mayıs ayının ilk haftası bit pazarı yapılır. Bahar temizliği yapmak isteyenler eski giysilerini, mutfak eşyalarını, kitaplarını, mobilyalarını satarlar. Hikmet Hoca'nın eşi bit pazarından bir gün önce beni çağırdı. Ayırdığı eski eşyaları karton kutulara koymamı istedi. Emirler vererek beni saatlerce çalıştırdı. Bittiğinde yarın erkenden gelip bu kutuları evin önüne çıkar dedi. Sabah okula gitmeden önce istediğini yaptım. Bit pazarından yüzlerce dolar kazanacaktı. Ancak o kadar çalışmama rağmen bana bir kuruş dahi vermedi. Annemin bizim eski eşyalarımızı satışa çıkardığını hiç görmedim. O nedense komşuların eskilerini almaya meraklıdır. Okuldan döndüğümde evimizin önünün karton kutularla dolu olduğunu gördüm.
Annem, "Canım mükemmel şeyler aldım. Şunları içeri taşımama yardım eder misin?" dedi. Çok yorgundum ama yine de annemi kırmadım. Bence çoğu işe yaramaz şeylerdi ama annem çok mutluydu. Keyifle aldığı şeyleri anlatmaya başladı. Doruk, şu şemsiyeye baksana. Yepyeni değil mi? Melahat Hanım'ın broşu. En az elli yıllıkmış. Bu arada seni de unutmadım. Jale tam bir Stephen King meraklısıymış. Şu kutunun içinde bir sürü Stephen King romanı var. Şaşırmıştım. Jale? Yani Hikmet Hoca'nın karısı mı? Onun eşyalarını satışa ben hazırladım. Ama bu kitapları görmedim dedim. Annem bilmiyorum anlamında omuzlarını silkti. Kitaplar şuradaki karton kutunun içinde. Giderken odana götür lütfen. Gece yatmadan önce annemin Jale Hanım'dan aldığı kitaplar aklıma geldi. Kutuyu açtım. Çoğu Stephen King'in eski romanlarıydı. Bunları okumamıştım. Tek tek bakmaya başladım. Kitapların arasına bir defter karışmıştı. Sayfalarını çevirdim. Bilmediğim bir alfabede yazılmış bir sürü not vardı. Acaba bu bir günlük müydü? Google resimlere girdim. Bir sayfanın fotoğrafını çekip Google'a yükledim. Küba tatiline gittiğimizde yollardaki tabelaları çevirmek için çok kullanmıştık. Telefonumdaki uygulamayı açtım. Google çeviri uygulaması resimden çeviri yapabiliyor. Gelen sonuçlardan Rus alfabesi olduğunu anladım. Elma alırken dikkat etmek gerekir. Elmalar mavidir. Elmalar mavi olduğu için yüz adım yürüyün. Arkanda bir keçi var. Bu da neydi böyle? Acaba Google çeviri mi yanlış çeviriyordu? Başka bir sayfanın çevirisini yaptım. Aynı şekilde orada da anlamsız cümleler vardı. Bir diğer sayfaya bakarken defterin arasından bir fotoğraf düştü. Fotoğraftaki genç adam Hikmet Hoca'ya benziyordu ama o değildi. Ona benziyordu ama Hikmet Hoca'nın çenesi daha genişti ve burnu daha küçüktü. Defterdeki anlamsız yazılar kafama takılmıştı. Odanın içinde dolaşarak düşünmeye başladım. Acaba bunlar şifreli yazılmış cümleler olabilir miydi? Yani şifreyi çözmeyi bilen biri bu saçma cümleleri anlamlı hale mi getirebiliyordu? O sırada evin zilinin çaldığını duydum. Neredeyse gece yarısıydı. Geç bir saat olduğu için kimin geldiğini merak ettim. Kısa bir süre sonra annem odama geldi. Doruk, Hikmet Hoca kapıda. Onlardan aldığım kitaplara bakmak istiyor. Sanırım araya yanlışlıkla ona ait bir şey karışmış, dedi. Kutuyu yerden almak üzere eğildim. O sırada anneme fark ettirmeden defteri içine koydum. Anne ben yatmak üzereydim. Kutuyu ona sen verir misin? Zaten içinde ne olduğuna henüz bakmamıştım, dedim. Annem karton kutuyu alıp götürdü. Hikmet Hoca gecenin bu saatinde geldiğine göre defter onun için çok önemli olmalıydı. Olay daha esrarengiz bir hal almıştı. Neyse ki defterin arasından düşen fotoğrafın ve defterin pek çok sayfasının fotoğrafını çekmiştim. Bunun altından Hikmet Hoca ile ilgili bir şeyler çıkacağını hissediyordum. Yorgunluktan gözlerim kapanıyordu. Bunları düşünürken uyuyakaldım. Sabah okula gitmek için otobüs durağına yürürken telefonuma Hikmet Hoca'dan bir mesaj geldi. Çöpleri neden çıkarmadın? Bu adama çok sinir oluyordum ama mecburen dönüp söylediğini yaptım.
Arabasına binerken onunla karşılaştım. Sinirli bir şekilde çöpleri her sabah benim söylememe gerek kalmadan at. Eğer aksatırsan başına hiç istemediğin şeyler gelebilir deyip gazladı gitti. Okula gittiğine emindim. Ama tabii beni okula götürmeyi teklif etmeyecek kadar gıcık biriydi. Koşarak servise yetişmeye çalıştım. Ama olmadı. Bu yüzden belediye otobüsüne binmek zorunda kaldım. Otobüs bir süre sonra kırmızı ışıkta durdu. Yol kenarındaki bir parkta Hikmet Hoca'yı görünce şaşırdım. Demek ki okula gitmiyormuş. Bir bankta oturuyordu. Elinde dün akşam gördüğüm defter vardı. O sırada otobüs hareket etti. Bunun bir anlamı olmalıydı. Bir sonraki durakta indim ve koşarak onu gördüğüm yere döndüm. Uzaktan izlemeye başladım. Hikmet Hoca biraz daha oturduktan sonra kalktı. Parkın içine doğru yürümeye başladı. Çok garip ama defteri bankta bırakmıştı. Birkaç saniye sonra bir adam gelip banka oturdu. Sanki defter onunmuş gibi aldı. İçine hiç bakmadı. Bir süre etrafı izledi, sonra da kalkıp caddeye doğru yürüdü. Hikmet Hoca defteri bankta neden bırakmıştı? Peki defteri alan kimdi? Aklıma bir fikir geldi. Elimdeki en büyük ipucu defterin arasında bulduğum fotoğraftı. Hemen Google resimlere girdim. Fotoğrafı yükleyip arattım. En üste çıkan sitenin başlığını görünce heyecandan nefesim kesildi. F B I en çok arananlar listesi. Hemen tıklayıp girdim. Sayfada bir sürü fotoğraf vardı. Anladığım kadarıyla bunlar F B I'nin aradığı azılı suçlulardı. Sayfayı aşağı doğru kaydırınca fotoğraftaki kişiyi gördüm. Yuri Batalov. Rusya adına casusluk yapmaktan aranıyor. Amerikan vatandaşı bir aile tarafından evlat edinilerek Moskova'dan Amerika'ya getirildi. Ailenin Sovyet Rusya hükümeti adına casusluk yaptığı ortaya çıkınca tutuklandılar. Yuri Batalov'u da casus olarak yetiştirdiklerini itiraf ettiler. Ancak Yuri Batalov izini kaybettirdi. Halen kaçak. Elimizde sadece bu fotoğrafı var. Amerika'da yaşadığı tahmin ediliyor. Yakalanmasına yardım edenlere iki yüz elli bin dolar ödül verilecektir. Şoke olmuştum. Google'dan F B I'ın telefon numarasını buldum. Arama nedenimi söyleyince hemen ilgilendiler. Bir saat sonra F B I'den iki ajan geldi. Tüm bildiklerimi anlattım. Defterden çektiğim fotoğrafları aldılar. Bu konu hakkında hiç kimseyle konuşma, biz gerekeni yapacağız, dediler. Bir hafta kadar sonra siren sesleriyle uyandık. Her tarafta polis arabaları vardı. Hemen dışarı çıktım. Hikmet Hoca ve karısına kelepçe takılmıştı. Polis arabasına binerken Hikmet Hoca ile göz göze geldik. Sırıtarak ona el salladım. Ertesi gün Hikmet Hoca, daha doğrusu Rus casusu Yuri Batalov'un yakalandığına dair medyada pek çok haber çıktı.
Hikmet Hoca bir dizi estetik ameliyatla yüzünü değiştirmiş. Bu da gençlik fotoğrafının ona neden benzemediğini açıklıyordu. Rusya için casusluk faaliyetlerine hala devam ediyormuş. Emrinde beş Rus ajanı varmış. Amerikan ordusuna ait sırları onlardan alıp şifreli hale getiriyormuş. Sonra da Ruslara veriyormuş. Bunlarsa defterde yazılan anlamsız cümlelerin ve defteri parkta neden başka birine verdiğinin açıklamasıydı. F B I'den üst düzey bir görevli beni arayıp teşekkür etti. Ebeveynlerimden birinin hesap numarasını istedi. Banka hesabımıza iki yüz elli bin dolarlık ödül yatacaktı. F B I'ın yıllardır peşinde olduğu Yuri Batalov benim ihbarım sonucunda yakalanmıştı. Ancak bunun aile içinde bir sır olarak kalmasını istediler. Çünkü ihbarcı olduğum için ortaya çıkarsa güvenlik sorunu yaşayabilirdim. Aileme her şeyi anlattım. Ödülü ileride üniversite eğitimim için kullanmaya karar verdik. F B I'den bir hediye daha aldım. Bir üstün hizmet madalyası. Ülkeme hizmet etmenin yanı sıra tabii Hikmet Hoca ve karısından da kurtulmuş oldum. Bunun için de ayrıca seviniyorum.
<laughs>